Geçit. Şurası geçit. Karşıya geçit.
Selde geliyordu. Sonra doksan santim çapındaki büze giriyordu. O büze girdiği zaman da zaten şey yapıyor. Malzemeyle geldiği zaman üstü olduğu gibi altı da modern olmak zorunda. E bu da neyle olur? Aynen buradaki örnekteki gibi olur. Yani kentin bir defa kanalizasyon sistemi, su sistemi, yağmur suyu sistemi tam dört dörtlük olmalı. Ee, bütün suları, yan derelerden gelen bütün suları alacak, direkt İluh'a, İluh Deresi'ne kanalize edecek. İluh Deresi üzerinden de gene oradaki ıslahı da tamamlamış suretiyle de Batman Çayı ile birleştireceğiz. Ve yapacağımız bu kuşaklama kanalı neticesinde Batman'a, şehir merkezine sular hiç ulaşamadan bu kanalın içerisinden yapacağımız bu bypass kanalıyla bütün sel sularını biz şehri tehdit etmeden şehirden uzakta İluh'a ve Batman Çayı'na deşarj etme imkanına kavuşmuş olacağız. Biraz dinleniyorsunuz, mola veriyorsunuz. Burası Batman'ın gerçekten de harikulade bir yaşam alanına dönüşecek inşallah. Arkadaşlar kolay gelsin.